Fark edemiyoruz ama bu tuhaf kısır döngünün içinde hapsolmuş haldeyiz.
Milyarlarca insan minik hayatlarını yaşıyor. Her şeyden bir haber.
Şimdi sen bize neyin gerçek olduğunu göstermelisin.
Bunu hatırlıyorum.
Bir dejavu. Ama yine de her şey çok yanlış. Belki de hikaye düşündüğümüz gibi değil.
Seni iyi eğitmişler. Kendi dünyalarının sana göre olduğuna inandırmışlar. Ama bir yanın yalan olduğunu biliyordu. Bir parçan gerçeği hala hatırlıyordu.
Matrix'in beynine ne kadar gürültü pompaladığını unutuyor insan. Başka bir şey daha benzer bir gürültü çıkarır. Savaş.
Neo'ya ne olacak?
Bay Anderson!
Hayatının en önemli kararını kendi veremeyecek.
O bana hep inandı. Şimdi ben de ona inanmalıyım.
Hayatım boyunca seni beklemiş gibi geliyor.
Trinity'yi görmek istiyorsan savaş hadi!
Neo! Trinity! Bunu rüyamda görmüştüm. Rüyam burada bitti.
Hala kung fu biliyorum.